Ersin Turabi Yunus Emre Yaman'a karşı. Hazır. Turabi öyle bir başlattı ki Ersin'i. Eyvah eyvah.
Sağ yap sağ. Sağ yap bunu sağa çek. Allah Allah gir içeri. Lan gir. Gir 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 gir. Gir.
Turabi Ersin'i devamlı
Sağa çek.
duvarlara böyle kafasını sürte sürte götürdü. İnşallah bir travma yaratmamıştır Ersin'de.
Koş. Yavaş.
Mavi takımı Allah.
Yürü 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 sol. Sol.
Sol sol.
Sol ayak dört ayak ol.
Git yürü git git.
Ben.
Git. Bu kadar şiddetli agresif bir oyun.
Sür sür sür. Sür eğil. Koş koş gir içeri.
Turabi top ve Ersin'i aynı anda götürmeye başladı.
Yürü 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 yürü. Hadi.
Turabi, evet bakar mısınız neler yapıyor Ersin'e?
Hadi hadi hadi. Şey, sen niye kendini durduruyorsun? Ne? Kurbanı niye durduruyorsun? Yürümüyorum ki. Valiz gibi taşıdım. Dur.
İlk defa çok zorlandım.